Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, e, fakir gibi gözükeceğim. E, bazı arkadaşlarla e, e, arkadaş olmaya çalışacağım. Bakalım dış görünüşümüz yüzünden bizimle arkadaş olacaklar mı, olmayacaklar mı? Ve e, arkadaş e, olana da bir hediye vereceğim. Yani kazanmış olan olacak. Şöyle hemen arkadaş edinelim mi deyip yazıyorum. Hemen. Evet, bu vermiyor. Arkadaş edinelim mi diyeceğim şimdi. Biraz zor galiba. Aa, pop beni. Arkadaş edinelim mi? Evet diyor. Bir saniye dur. Evet dedi. Bekle. Pop hemen şöyle. Pop. Arkadaş olalım. Gel buraya Pop. Dur, ilk önce onun isteğini kabul edelim. Bakalım. Wow, bana bir hediyesi varmış. Yani işte bazı insanlar ölmemiş arkadaşlar. Onu diyorum. Hemen bakalım. Bu arada çok güzel. Güzel bir hediyeyi hak etti. Şimdi Pop'u yanıma alıyorum. Gel arkaya gidelim. Hemen şöyle. Hemen arkadaşlar bir saniye. Hemen üstümüzü değiştirelim. Şöyle. Vay, tebrikler kazandım diyorum. Ve hemen sadık dost takası girip köpek balığı. İyi. Yaygın hemen. Evet arkadaşlar, şimdi vereceğim. Hemen. O da çok sevindi. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.